Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi sizlere bugün Google'ın çıkarmış olduğu Notebook L M e, adlı programı tanıtacağım. E, ben çok verimli bir program olduğunu düşünüyorum ve kendim de çok kullanmaya çalışıyorum. E, çok beğenerek kullandığım programlardan bir tanesi. notebook l m nokta google nokta com yazdığınız zaman e, karşınıza e, çıkacak olan bir program. Şimdi sizle başlayalım. Neler yapabiliriz bu programda onu gösterelim. Şimdi buradan yeni not defteri diyoruz. Daha önce benim yaptıklarım var ama onları şimdi göstermeye gerek yok. Şimdi buradan kaynak yüklüyoruz. Buradan dosya seçeceksiniz. Google dokümanlarda belgeleriniz varsa onları yükleyebilirsiniz. Slaytlarınız varsa onu yükleyebilirsiniz. Herhangi bir web sitesini kopyalayıp buraya e, yükleyebilirsiniz. Veya YouTube'da belli videoları e, seçip buraya e, yükleyebilirsiniz. Veya herhangi bir metniniz varsa buraya yükleyebilirsiniz. Yani aşağı yukarı bütün kaynakları kullanabilecek noktadayız burada. Şimdi e, ne yapalım? Ben sizlere ilk önce Ticaret Bakanlığı'nın sayfasında ihracat destekleri var. Bu ihracat destekleri kısmında işte beş bin dokuz yüz yetmiş üç sayılı ihracat destekleri hakkında karar, bu karara ilişkin genelgeler, ihracat iadesi yardımları, karar destek üst limitleri ve prefinansman modeli gibi başlıklar var. Burada genelgeler ciddi şey tutuyor. İşte pazara giriş belgesi, yurt dışı marka, küresel tedarik zinciri, şirket marka alım destekleri gibi böyle tüm genelgeler var burada. Ben vakit kaybı olmasın diye bunları sizin için indirdim. Şimdi tek onları yükleyerek neler yapabileceğimizi bu dosyalarla onu göstermeye çalışacağım. Evet, şimdi burada yüklediğim bu dosyaların hepsini bir seferde atabiliyorsam bakacağım. Yüklemeye çalışacağım. Evet, şu anda burada yükleniyor. Burada e, videoyu durdurup, evet arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde yükledik bu videoları. Şimdi burada ne yapabiliyoruz? Şimdi bunların tamamı seçili. Tüm kaynaklar seçili. Not defteri kılavuzunu açıyoruz. Burada sıkça sorulan sorular oluşturabiliyoruz. Çalışma kılavuzu bu dosyalarla ilgili oluşturabiliyoruz. İçindekileri e, oluşturabiliyoruz. Bir zaman çizelgesi ve özet belge var. Şimdi isterseniz e, çok sık sorulan sorulardan başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi kendisi bir not oluşturuyor. İçindekileri çalıştıralım.
E, ve e, özet belgemizi hazırlatalım. Şimdi üç tane e, not hazırladık. Şimdi burada sınırlı işte sık sorulan sorular, işte destek ödemelerinden yararlanmak için ödemeler nasıl yapılmalıdır? Kredi kartı ile ödeme yapılabilir mi? Cirolu çek ile ödeme yapılabilir mi? Gibi soru, buralardan oluşan sorular çıktı. Şimdi öbür içindekiler galiba. Evet, genelgelerin incelemesi var. Burada ne olduğunu, hangi genelgelerin olduğu burada. Yurt dışı marka tescil, birim kira desteği, çok kanallı zincir mağaza, gemi yat sektörü, ilişkili kişi tanımı, ihracat konsorsiyumu desteği, küresel tedarik, pazara giriş belgesi, pazara giriş rapor desteği, sanal ticaret heyet desteği, sektörel heyet. Bu içindeki e, bilgilerin kısa özetleriyle değerlendirmesi. Bunu da kapatalım. Bu da herhalde içindekileri özet, pardon, bu da özet kısmı, ana teması, önemli hususlar, önemli alıntılar. Evet, şimdi buraya yükledik ve burada herhangi bir soru sorduğumuzda da bize bu noktada cevap verecek. Mesela buradan kira desteği ile ilgili kira desteği nedir diye soralım. Evet, şimdi bize buradan bir e, cevap hazırlayacak e, yapay zeka ile var. Evet. Kira desteği ile ilgili böyle bir özet çıkardı. Desteklenen giderler, destekten yararlanma şartları. Bir de burada şimdi kurulum dekorasyon giderleri desteklenir diyor. Mesela bunun buraya bir not koymuş. Bu alıntıyı nereden yaptığını bu yan tarafta bastığınızda veya burada küçük şeyde görebiliyorsunuz. Ama burada da biri hangi maddeden bunu aldığını size gösteriyor. Yani burada bütün desteklerin, alıntıların kaynakları da var. Evet, gördüğünüz gibi çok kolayca özetlemiş olduk. Şimdi burada bunun ayrıyeten bir özelliği var. Onun da bir tek eksiği var. Tamamen İngilizce. Herhalde önümüzdeki günlerde Türkçe desteği de gelecek. Şimdi burada da sesli özet bir podcast yapıyor. Şimdi özelleştir dediğinizde burada e, bu belgeler içerisinde belli bir konuya odaklanabilirsiniz veya tamamıyla ilgili hiçbir şey yapmazsınız. Burada oluştur düğmesine bastığınızda şimdi size bir podcast e, hazırlıyor. Ben sizi fazla bekletmeyeceğim. E, videoyu durduruyorum. Başlayınca tekrar devam edeceğiz. Ben bu arada size başka bir e, benim hazırladığım, örneğin burada kendi dosyalarımla ilgili e, bir e, notebook hazırlamıştım. E, YouTube kanalımdaki videoları buraya yükledim. E, ve bunların hepsinin e, işte burada özetleri ve tek tek açıklamaları var. E, ve burada geldim not defteri kılavuzunda Burada bir podcast yarattım. İngilizceydi. Şimdi onu daha sonra Eleven Labs daha önce sizlere tanıttığım, evet, orada Türkçe'ye çevirdim ve bu şekilde, şimdi arkadaşlar bu şekilde Türkçe'ye çevirdim.
Informed decisions.
Preparation is key. But how do they get these Turkish businesses in front of potential customers?
That's where the focus on international fairs is huge. It's all about getting Turkish companies face to face with buyers and partners from around the world.
Like those big industry events where everyone showcases what they have.
Exactly. And this in a global market.
Biraz daha ileri aldım.
So it's not just about growth, it's about sustainable growth. That's an important difference.
Absolutely. And they're not just saying, hey, do this. They're actively supporting it.
Bunu
The
daha önce yaptığımız, anlattığım şekilde böyle burada Türkçe'ye e, çevirebiliyorsunuz. Ben şimdi size daha önce benim videolarımla ilgili olan kısımda çevirdiğim e, bir podcast'i.
Nasıl geliştirebileceğini ve güçlendirebileceğini görmek çok ilginç.
on bir laboratuvarını ses klonlaması için kullanması oldukça çılgınca. Kendi sesini klonlayabiliyor ve bu inanılmaz derecede gerçekçi geliyor.
Evet, sesli içerik üretimi için büyük bir değişiklik. İnsan seslendirmen gerektirmeden sesli kitaplar, podcastler veya hatta videolar için seslendirmeler yapabildiğini hayal et.
Zamandan ve paradan tasarruf etmeyi konuş. Ama bunun ötesine gidiyor. Erişilebilirliği düşün. Görme engelliler için yazılı metinlerin doğal bir sesle okunabilmesi muazzam olurdu.
Favori ünlünüz tarafından anlatılan bir kitabınız bile olabilir.
Bu gerçekten havalı olurdu. Fakat Hikmet, Suno adında bir araç kullanarak yapay zeka müzik bestelemesini de araştırıyor. Parmaklarınızın ucunda kişisel bir besteci gibi şarkı sözleri yazabilir veya sadece aradığınız ruh halini
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde podcast'imizde oluşturmuş olduk. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Olduğu, yani kanalımdaki videoları buraya yükledim ve bu videolardan oluşturduğum özetlerle e, burada da gördüğünüz gibi sesli özet kısmında şimdi e, aradan zaman geçince tekrar yüklemeniz e, gerekiyor. E, yükleyerek burada e, bunu hem İngilizce daha sonra da indirip Türkçe'ye çevirdim ve biraz önce dinlediğiniz sonuçları elde ettik. E, gördüğünüz gibi şimdi burada benim yüklediğim videolarla ilgili mesela sorular var. Yapay zeka destekli uygulamaların iş dünyasında kullanılan geleneksel yöntemlerin yerini ne kadar hızlı aldığını düşünüyorsunuz? Yapay zekanın getirdiği etik endişeler iş dünyası ve günlük hayatımızda neler ifade ediyor gibi sorularla hazır sorular ama siz başka soru da sorabilirsiniz. Bu videoların içer-, içerikleriyle ilgili bilgiyi de buradan çok rahat e, alabilirsiniz. Mesela bunlardan bir tanesine basalım. İş dünyasında e, yaptığım çalışmalardan örnekleri de vererek e, anlatıyor. E, şuradan herhangi bir şeye bastığımızda e, o konuyla ilgili Bize nereden aldığını söylüyor. O videonun transkriptlerinden e, aldığı dataları e, gösteriyor. Ve bu şekilde biraz evvelki dediğim gibi yaptığımız şekilde de podcast'ı oluşturuyoruz ve kullanımımızı, kullanımımızı bitiriyoruz. E, ben e, devlet destekleri diye de bir notebook açmış olduk. Deminki yükledik, yüklediğimiz e, konularla ilgili. Bundan sonra devlet destekleriyle ilgili bir şey takıldığı zaman kafamıza buradan çok hızlı bir şekilde e, bakabileceğiz. Bunlar kendi e, datalarınız olabilir, şirketle ilgili bilgileriniz olabilir ve çok rahat da buradan bulabileceğiniz, erişebileceğiniz bir şekilde de e, konulmuş oluyor, depolanmış oluyor. E, çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. E, önümüzdeki günlerde de Türkçe sesli podcast desteği de gelirse e, çok verimli bir program olacağını e, düşünüyorum. E, tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, ayrılmadan önce abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.